Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Boom Beach'in bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi olursunuz. Arkadaşlar. Nem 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 nem. Şimdi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Karargahı yapamıyoruz halen. Şu depoyu yükseltmemiz gerekiyor. Şurada. Şurada, şurada. Şunun 30, ama çok istiyor la. Şunları alalım. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. İnşallah sistem konusunda çok güzel şeyler yapacağız inşallah. Aa, şunun ne olduğunu bilmiyorum, çok merak ediyorum onu. Ölmeyin ha, gözünüzün yağını ya. Yok ölmezlermiş de. Oha. De şuraya saldırsanız hani daha iyi olmaz mı gelme? Oo, üçünü öldürecek ha. Ananı avradını ya. Bitti gitti ya. Aha gitti ya. Abi. Güzel gitti ama pok oldu anasını satayım. Bu alır da 2 tane, 3 tane karakterim gitti anasını satayım ya. Aldı aldı da pok oldu anasını satayım ya. Şey yaramaz. Bağırması iyiymiş. Bak bunda bir özelliği daha var, onu da deneyeceğiz de. Saldır da pok oldu anasını satayım, karakterler gitti. Şunlardan araya 2 tane koyacaksın. Ulan ne güzel şeyler var da işte seviye yükselseydik bir. <laughs> Bu da çok yavaş sıkıyor ya. Bari canı yükselsin. Boşa gitsin ama. Burayı alırız da. Az kaldı arkadaşlar. Bir ufak sistemimizi yükseltiyoruz. Küyat alacaktık ama eğer şey olursa küyat haricinde bir... Ya dur bakalım ne olacak bilmiyorum ya. Bir türlü şu sistemi oturtturamadık rayına arkadaşlar ya. Şu sistem mevzusunu bir ayarlayaydık Allah'ın izniyle.
Ayarlayacağız inşallah. Allah'ın izniyle de biraz bekleyeceğiz. Biraz sabretmemiz gerekecek arkadaşlar. Hele bakalım ne olacak. Ama inşallah güzel bir sistemle şöyle en azından hani ekran kartımız gene ben orada HD 5570'i göstermiştim sizlere arkadaşlar. Gene o ekran kartı olacak. Ama o ekran kartını da satıp eğer elimizde olursa para bir şeyler yapacağız. Ya bakalım hayırlısı neyse olsun da. Bakalım. Haydi yiğidim. Haydi ablacım. Az kaldı, bir tane daha sıktım, tamam. Bitti ama anasını satayım. Karakterler de gitti. Hem de zayiatımız çok. Moralim bozuldu ya. Ah, bir boka da yaramadı. Boşu boşuna karakterlerim gitti. Bunu büyük ihtimalle yapamayız. Çok şey istiyor ya şerefsiz. Namussuz. Kaynak üstünü bir daha alırlar bana kalırsa. Tamam bunlar basit ya, bunu alırız büyük ihtimalle. Burayı büyük ihtimalle alırız da. Yine diğerlerinin canını azaltmam iyi oldu aslında. Şimdi bu alır şimdi. Şimdi ben bunu da bir şey yaparım. Yakına bir gitsin. Lan artık öldürürsen ağzına sıçarım ha senin. Pezevenk. Haydi la haydi la. Ya ablacım öldür şunu artık. Dayanamıyorum. Bunlar da onun yanına gitsin. Kaç dakika oluyor acaba? Bak. Girmiyor onun içine pezevenk. Şöyle gitsin. Ne işe yaradı ama bir işe yaramadı ama olsun. Çok kişi olunca hızlıca biti de çıkarma gemisi koyabiliyor muyuz ya? Onları bir yoruma yazar mısınız arkadaşlar? Ekstra çıkarma gemisi koyabiliyor muyuz?
Hani ekstra çıkarma gemisi koyabiliyorsak anasını çok zor olur ya. Kaldı bir tane daha savaş yapabilir miyiz? Doktor T'nin adası çok. Saldırak da keskin nişancı inşallah şey yapamazlar ya. Haydi lan. Haydi yiğidim. Ölmeyin. Mecbur atmak zorundayız ya. Abi abi öleceksin ya. Şuraya gidin ya. Şuraya git. Öldün. Ya arkadaş. Yapay zeka ne kadar şey ya. Anasını satayım.
Ben de.
Hadi mi değildin? Benim fıstığım. Ula bir keskin nişancı tüfeğini. Emir Emir takma takma takma. Takma. Eline elektrik çarpar. Malda değilim anasını satayım. Eline elektrik çarpar.
Yapma.
Dur. Dur fıstığım. Gel yanıma gel hadi gel. Gel yanıma gel hadi.
Şimdi yapma.
Ne yapma? Lambayı açacaksan aç. Kardeşim arkadaşlar yani yanlış anlaşılmasın yani. Gel otur yanıma.
Ben yapma.
Onlar kalsın. Otur yanıma. Aferin benim fıştıkıma. Bak ne yapayım Emir. İzle. <laughs> Sen yerim gıcık. 3 yaşında arkadaşlar, 2,5 mu 3 yaşında.
Bana senin
Yapma lan gıcık. Bu da tamam. Bu ufak yerleri yapmaktan usandım ama mecburuz. Aa, seviye yükseldik. Dur lan göremedim.
Hayır.
Lazım olur belki. Vey. Benim gıcıkım.
Seni yerim yerim. Yapma lan.
Evet bak küçük, evet bak küçücük. Buna? Hı.
Bu da yükseltilsin. Mayınlar işimize yarar belki saldırırlarsa. Ya elmas çok istiyor ya. Üf.
Emir Tunca.
Bu videoda tamam diyebilir miyiz?
Emir. Emir. Bak bu da küçük. Hı.
Tamam deriz herhalde.
Buna gidelim, buna gidelim, buna gidelim.
Yeni rakip bul. 12 çok güzelsin. Yeni rakip bul.
Ha, buna gidelim, buna.
Şu Ömer'i götürsene ne ya? Şu videoyu bitireceğim. Yeni rakip bul. Ulan bir işe yaramadı. Yeni rakip bul. Bir işe yaramıyor. Ya şu tarafa gelmese Emir.
Gidelim, gidelim.
Daha güzel olurdu. Videoyu bitireceğim. Ya rakip buluyor da bir boka yaramıyor. Ama en azından rakipler değişti ama bir boka yaramadı. Daha yüksek rakipler geldi.
Bana bak.
Hı. Hı.
Bunu yap.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala abone olmayı ve de lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ya.
Görüşürüz.